Türker Ertürk, Büyük Resim ve Rusya'nın Hataları. Rusya'nın yirmi dört Şubat iki bin yirmi ikide Ukrayna'ya karşı başlattığı askeri operasyon, Türkiye'de her konuda olduğu gibi büyük bir ayrışmaya ve kutuplaşmaya neden oldu. Ayrışmanın belirgin kriterleri ise genellikle sahip olunan ideoloji, dünya görüşü, etnik, dinsel ve mezhepsel alt kimlik, geçmiş, bilgi seviyesi, duygusal yapısı, çıkar ilişkileri ve iktidara yakınlık durumuna göre değişmektedir. Bu kriterlerin egemen olduğu bakış açısıyla insanlarımız birbirini Rusyacı, Amerikancı, Ukraynacı, küreselci, Çinci olmakla suçluyor. Allah'tan hiç kimse, hiç değilse şimdilik açıktan Türkiye'ci olarak suçlanmıyor. Ama Ukrayna krizine Türkiye'nin uzun soluklu güvenliği ve çıkarları açısından bakan, bakmaya çalışan ve yol göstermeye çalışan insanlarımıza yönelik gizli düşmanlıklar yapılıyor ve kendisini konumlandırdığı tarafın tersinden yaftalanmasına çalışılıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyonu uluslararası hukukun çok ağır bir şekilde ihlalidir. Buna hiç şüphe yok ama sadece bunu söylemek veya altını çizmek sorunu çözmüyor. Ayrıca uluslararası hukukun ihlali de ilk kez yaşanmıyor. Özellikle A B D bunu birçok yerde yaptı ve yapmaya da devam ediyor. Hatta bu yolu da ilk açan A B D'ydi. Bugün A B D'nin Suriye'de bulunuyor olması da uluslararası hukukun çok ağır bir şekilde ihlalidir. Demek ki devletler, özellikle de küresel ve bölgesel güce sahip olan devletler, kendi çıkarları ve güvenliği söz konusu olunca hukuk ve kural tanımıyorlar. O zaman akla gelen soru şu: Türkiye olarak biz ne yapmalıyız? Eğer Ukrayna sorununu tek başımıza çözebilecek gücümüz varsa hemen çözelim. Hayır yoksa bir yandan çözüm sürecine gücümüzle doğru orantılı olarak katkı yaparken diğer yandan da büyüme emaresi gösteren bu yangından ülkemizi korumaya çalışalım. Bunun yoluysa önce problemi anlamaktan geçiyor. Nobel ödüllü ünlü fizikçi Albert Einstein bir soru üzerine dünyayı kurtarma görevini bana verseler ve bunun için bir saatim olsa elli beş dakikasını anlamaya verirdim diyor. O zaman problemi doğru şekilde çözebilmek için doğru anlamamız lazım. Çünkü Ukrayna'daki gelişmeleri Rusya-Ukrayna savaşı olarak değerlendirirseniz çözüm başka, buradaki gelişmeleri küresel ve bölgesel güçlerin Ukrayna üzerinden bilek güreşi olduğunu görebiliyorsanız çözüm ve ülkeniz için izlemeniz gereken rota başka olacaktır. Yine bu köşedeki yazılarımda bu savaşın genel olarak dünya medyasında gösterildiği gibi bir Rusya-Ukrayna savaşı olmadığını, Rusya-A B D savaşı olduğunu ve her geçen gün Rusya-NATO savaşı haline getirilmeye çalışıldığını, arkasındaki gizli hedefin A B D'nin kurgulamış olduğu yeni dünya düzeni olduğunu, Ukrayna üzerinden ikinci Soğuk Savaş'ın tırmandırıldığını, Ukrayna'da aynen Afganistan'da olduğu gibi uzun soluklu bir yıpratma savaşının planlandığını ve Türkiye'nin de bu savaşta tarafsız kalması gerektiğini anlatmıştım.
İktidar şimdilik mümkün olduğunca tarafsız olmaya çalışıyor. Bunun nedeni problemi anlamış olması ve Türkiye'nin güvenliği ve çıkarları açısından tarafsızlığın doğru olduğu kararını vermiş olması değil. on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişimi sonrası Rusya ile gelişen ilişkiler ve Suriye başta olmak üzere bazı konularda Rusya'nın intikamından korkuluyor olmasıdır. Yani on beş Temmuz sonrası Rusya ile geliştirilen ilişkiler olmasaydı bugün A B D'nin yanında en önde Rusya'ya karşı yerimizi almıştık. İktidarla aynı ideolojiye sahip olan ve on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üçe kadar işbirliği içinde bulunulan Gülen cemaati şimdiden A B D'nin yanında Rusya'ya karşı çok açık olarak yerini aldı. A B D de Türkiye'deki iktidarın bu sıkışıklığını ve Rusya'ya bağımlılığını bildiğinden aceleci davranmıyor. Şimdiden ürkütmek istemiyor ama sabırla ve çeşitli ikna yöntemleriyle uzun sürecek olan bu savaşta Türkiye'yi yanına alıp cepheye sürmek istiyor. Bu arada Rusya-Ukrayna krizi konusunda Türkiye kamuoyunu Rusya aleyhine şartlandırmak için yapılmakta olan propaganda savaşı da bütün hızıyla devam ediyor. Şimdi büyük resmi doğru analiz edebilmek adına Putin yönetiminde Rusya'nın düştüğü tuzakları ve yaptığı hataları mercek altına alalım. bir. Rusya, Ukrayna'ya yönelik askeri operasyonunu Donbas bölgesiyle sınırlı tutmalıydı. Tüm Ukrayna'ya yönelik operasyon Avrupa için Rusya'nın tehdit olduğu algısını yarattı. iki. Bu algı NATO içindeki ayrışmayı ve A B D'ye karşı direnci şimdilik bitirdi. üç. Putin NATO içindeki ayrışmayı ve Almanya-Fransa aksının A B D'ye karşı direncine çok güvendi ve Ukrayna operasyonuyla birlikte daha da artacağını sandı. dört. Putin harekatın çok kısa süreceğini, Zelenski'nin hemen devrileceğini değerlendirdi. Ama bu bir tuzaktı. Rusya'ya karşı Ukrayna ve Zelenski ile uzun soluklu yıpratma savaşının hazırlanması sağlanmıştı. beş. Rusya NATO'nun doğuya doğru genişlemesine yönelik güvenlik endişelerinde haklıydı. Ama Putin'in Ukrayna üzerinde hakları olduğuna dair Çarlık Rusyası'na referans yapan açıklamaları yanlıştı ve yayılmacı niyetlerinin olduğu algısına sebep oldu. altı. Putin'in yine konuşmalarında Sovyetler Birliği dönemini ve Lenin'i eleştirmesi sol dünyada hayal kırıklığı yarattı ve Ukrayna operasyonunun anti-emperyalist reflekslerle geliştirilmediği şüphesini doğurdu. yedi. Putin, Ukrayna ile olan tarihi geçmişini, etnik köken, din ve dil birlikteliğini göstererek Rusya'dan ayrı bir Ukrayna olamayacağını söylemeye çalıştı. Bu da çok yanlıştı. Hemen batısında yer alan Almanya ve Avusturya'da aynı etnik, din, kültür ve dile sahiptir ama iki ayrı ulus devlettir.
sekiz. Rusya küresel güçmüş gibi davranmaya çalışıyor ve bu kabulün üzerine adımlar atıyor. Halbuki ekonomik gücü İtalya kadar bile yok. Ekonomik büyüklük olarak dünyanın sadece yüzde bir buçuğu. Askeri gücüne, özellikle nükleer silahlarına ve B M Güvenlik Konseyi'ndeki veto yetkisine dayanarak küresel ölçekte güç olunmaz. Ayrıca Rusya'nın savunma bütçesi A B D'nin onda biri, A B'nin ise dörtte biri kadar. dokuz. Putin küresel güç olan Çin'e çok güvendi ama Çin topa çok sert girmiyor ve Rusya'ya açık çek vermiyor. Çin tırmanan bir soğuk savaş ve kutuplaşan bir dünyanın ekonomisi için bir yıkım olacağının farkında. A B D ile cepheleşmeyi daha sonraya planlıyor ve zaman kazanmaya çalışıyor. on. Rusya yaptırımlara dayanabileceğini ve çok etkilenmeyeceğini hesapladı. Ama sorun yaptırımlar değil, Batı'nın topyekün ekonomik savaşı. Daha şimdiden batılı şirketlerin çekilmesiyle bir buçuk milyon Rus işini kaybetti. Bu insanlar aileleriyle birlikte zaman uzadıkça Putin'e hedef alacaklar. Sonuç olarak Türkiye'nin de bulunduğu bölgemizi ve tüm dünyayı zor günler bekliyor. İçinde yer yer çatışmaların, Ukrayna gibi hamlelerin, Kazakistan'daki gibi halk hareketlerinin, vekalet savaşlarının, toplumsal mühendisliğe ve algı operasyonlarına yönelik propagandaların, psikolojik harekatların, provokasyonların, ekonomik manipülasyonların, taşeronlar vasıtasıyla yapılacak terör faaliyetlerinin yoğunlukla yaşanacağı, gittikçe tırmanan bir ikinci soğuk savaş sürecine girdik. Buna hazırlıklı olmalıyız. Biz istesek de istemesek de bu süreci yaşayacağız. Birinci Soğuk Savaş, kapitalist ideolojiye sahip A B D liderliğindeki Batı ile sosyalist ideolojiye sahip Sovyetler Birliği arasında yapıldı. Sonuçta Batı kazandı ve Sovyetler Birliği çözüldü. İkinci Soğuk Savaş'ta Batı ve Doğu arasında. Ama burada Batı kavramı coğrafi kavram değil. Örneğin Japonya ve Kore coğrafi olarak doğudadır ama Batı'nın değerler sistemi içindedir. İkinci Soğuk Savaşı tetikleyen A B D'ye göre Batı, kurumlar ve değerler manzumesidir. Bunun içinde hukukun üstünlüğü, demokrasi, özel mülkiyet, çoğulculuk ve liberal ekonomik düzen vardır. Şimdi de mücadele otoriter rejimlere karşı verilmektedir. Tabii ki bu anlatım dünya kamuoyuna yönelik geliştirilen bir pazarlama taktiği. Gerçekte hedef tek kutuplu dünya düzenini sürdürmek ve hegemonyaya direnenleri itibarsızlaştırmak ve ezmektir. NATO bu maksatla A B D'nin bir enstrümanı olarak genişletilmektedir. Uzun vadeli nihai hedefse küresel tek düzen, küresel tek otorite ve küresel tek pazardır. Bu maksatla A B D'yi de kullanan üst akıl, çok uluslu dev şirketlerin sahipleri, ait oldukları aileler ve üst düzey yöneticileri olmak üzere finans kapital sistemidir. Dostum ve büyüğüm Güran Tatlıoğlu'nun Son Çağ Kültür Yayınları'ndan çıkan Mirabo Köprüsü adlı romanını okumanızı tavsiye ederim. Türker Ertürk.